Felatun Bey ile Rakım Efendi, Ahmet Mithat Efendi. İşte Rakım dahi böyle bir değil. Canın hastalığından naşi iki nev elem içinde olarak hanesine geldi ki o akşam çenelerini bıçak açmayarak hatta yemek dahi yemeye muktedir olamadı. Efendisinin şu ızdırabı hali canını dahi nihayet derecede muzdarip eylemişti. Ancak bu geceki hal her zamanki ahvale makis olmadığından zavallı kızcağız şaki şefe etmeye muktedir olamayıp Rakım'ın karşısında boyuncuğunu büktü kaldı. O gece Rakım'ın sigara ve kahve vesaire hakkında Canan'a verdiği emirler adeta şimdi bir mazlumun kanını dökerek henüz bıçağını silmekte bulunan Yeniçeri zorbasının ağzından çıkıyormuşçasına bir tevehhürle çıkardı. Binaenaleyh Canan bu hali fevkaladeye ağlamak veyahut ağlamamak lazım geleceğinde dahi şaşırıp da herkes yattıktan sonra kendi yatağı içinde rahat rahat ve bol bol ve kana kana ağlamaya muvaffak olabildi. Hani ya o işine gücüne asla halel vermeyip kronometre saat gibi işlemekte olan Rakım, ertesi günü nereye gideceğini, ne edeceğini şaşarak şimdi giyinirim, şimdi kalkarım, şimdi giderim fakat nereye gitmeli, ne iş görmeli diye ikindiyi hanesinde edip binaenaleyh akşamı dahi orada çıkarmaya mecbur oldu. Saat onu geçtikten sonra Josefino'nun ziyafeti akşamından kalma yarım beylik rakıdan biraz rakı çıkartıp içmeye başladı. Canan'ı dahi piyanoya oturtmuş idiyse de kızcağız efendisinde neşat göremeyince kendisi dahi neşatlanamayıp çaldığından öyle bir lezzet almazdı. Derken Josefino gelmesin mi? Meğer o gün ders günüymüş. Rakım kendisini istikbal eyledi. Karı gayet şen ve hatta şuh meşrep olduğundan bin tebessümler, bin inbisatlar ile gerek Rakım'a ve gerek Canan'a selam vermişti. İkisi de Josefino'nun selamını pek soğuk bir muameleyle aldılar. Josefino şaştı kaldı. Bu muamele-i barideye hiçbir mana veremedi. Josefino, <clears throat> o ne? Ben bu saadetle memlu olan haneyi bu akşam bir kederle dolu görüyorum. Hayırdır inşallah. Rakım, hayır hamdolsun hiçbir kederimiz yoktur. Josefino lisanınız yüreğinizdeki şeyi söylemiyor. Korkarım Canan senin canını sıktı. Canan korkusundan titreyerek hayır madam ben hiçbir şey yapmadım. Rakım, hiçbir hiç Canan benim canımı sıkar mı? Bu lakırdıyı ben söylemiş olsam sen inanmamalısın. Josefino öyle olmak lazım geleceğini bilirim. Fakat bugün sizde mutlaka bir hal var. Rakım yok değil var. Hani ya mister Ziklas yok mu? İşte onun büyük kızı ölüm halinde. Hasta da ona pek acıyorum. Bir genç kızın gürleyip gitmesi insanı yakmaz mı amadam? Josefino vaka acınacak bir şey. Hastalığı neymiş? Rakım gençlerin hastalığı ne olur? Malum ha, ince hastalık.
Josefino, vah zavallı kızcağız vah. Vallahi acıdım. Rakım, hele benim ne kadar acıdığımı mümkün değil tasavvur edemezsiniz. Adeta kızcağızla kardeş gibi geçinirdik. Josefino, canım daha şimdiden kızı vefat etmiş addedip de yanmak lazım gelmez ya. İnşallah bir şey olmaz da kalkar. Rakım, evet babasına böyle tesel, tesliyeti biz de verdik. Her neyse bizim bugünkü alamın birisi işte bu. Birisi de bizim Felatun Bey meselesi. Josefino, o Felatun Bey kimdir ki? Meselesi ne olduğunu anlayalım. Rakım, vay sen Felatun'un kim olduğunu bilmiyor musun? Josefino, sen ona dair bana hiçbir şey söylemedin. Rakım, söylemeye lüzum görmedim ki, görmedim de onun için. Zira Felatun Bey'i Beyoğlu'nda tanımayan kalmamıştır ki. Josefino, ha anladım anladım. Şu Platon Bey değil mi? Rakım, evet işte o. Onun Türkçe ismi Felatun. Frenkçesi Platon'dur. Josefino, o bir tiyatrocu nazende ile Hotel C'de prenslik taslamaktaydı. Hatta kendi familyası Uranüs sülalesinden indiğinden bahisle asilzadelik dava ederdi. Rakım asilzadelik dava ettiğini bilmem. Velev ki etsin. Bizim memlekette hamdolsun bu esaret yoktur. Josefino, ey o beyefendinin nesine acıyorsun? Rakım, paraları tüketmiş de onun için. Josefino, vah benim çocuk Rakımcığım vah. A oğlum, dünyanın her budalasına acımak senin vazifen mi? Platon Bey çocuk değil ya. Halbuki Beyoğlu'nda onun paraları tüketeceğini çocuklar dahi anlamıştı. <clears throat> Rakım, ama ben ona acırım Josefino, acırım. Zira ne kadar olsa refikimdi. Josefino, ben inanmam ki o adam senin refikin olsun. Zira senin refikin olsaydı mutlaka senin akıl ve hikmetinden müstefid olurdu. Biz haber almaktaydık ya. Matmazel Polini yalnız kendi hesabına olarak Fransa'ya elli bin franktan ziyade poliçe göndermiş. Kendi aşıkını <clears throat> oyunda yendirip paralara ortak olan metresle yaşamanın nihayeti budur. Nerede bir yankezi varsa onu kont veyahut baron diye Platon'a takdim eder. Derhal kumara sevk eyler ve bunlar kendi aşıkından ne kazanırlarsa hanımefendi dahi ortak olurdu. Rakım kemali füturla. Sana bir şey söyleyeyim mi Josefino? Sizin bu Avrupa'nın fenaları iyilerinden pek çok ziyade. Josefino, ona şüphemi ister. Lakin şunu da bil ki sizin bu İstanbul'un da budalaları akıllılarından pek çok ziyade. İşittiğime göre o Platon Bey'in üç dört yüz bin frank sermayesi varmış.
Bu sermayenin iradıyla üç dört yüz bin sene ömrü olsa yine bir bey olarak yaşayabilirdi. Bu parayı kendisine babası bırakmış. O dahi kendisini harc etmeye memur eylemiş. Bakalım beyefendimizin üç dört yüz kuruş kazanma kudreti var mıdır? Rakım ne gezer? Josefino gördün mü bir kere? İnsan para harceder ama para kazanmaya kudreti olur ve daha alası para kazanmaya başlar da öyle harceder. Para kazanmaya başlar da harceder dediğimin sebebi şudur ki bazı adamlar kendilerinin para kazanmaya muhtedir bir hünerver olduğunu zannederlerse de bu zan ellerindeki servetin bitmeyeceği hakkında olan zanları gibidir. Sen gençsin. Hem senin hünerin, senin marifetin kazandırıyordu. Sen niçin onun gibi yapmadın? Rakım garip bir tebessümle yavaşça beni de sen baştan çıkarmadın mı? Josefino bak şu dadı çocuğuna bir kere. Bak şu beşik bebeğine. Ah isterdim senin de yakanı matmazel. Bu aralık Canan efendisinin Josefino'nun kulağına fısıltı ettiğini görünce dışarıya çıkar. Polini gibi birisi yakalamış olsaydı da seni görseydim. Rakım benim nemi alacak? Josefino hiç olmasa seni işten güçten men edip perişan eylerdi ya. Zalim, ben sana validelik ettim. Pek de validelik demeyeyim ama hemşirelik ettim. Daha doğrusu dostluk ettim. Rakım canım biliyor bilmiyor muyum ya? Latife ediyorum. Josefino ha şöyle. Kendi idaresine kudreti olmayan ve halbuki dünyasında kendisinden başka bir kimseyi beğenmeyen derbederlerin haline acıyıp da mesut haneni alam ile doldurmakta ne mana var? Biraz da latife et zahir. Hele şu mastikadan bir yudum da bana ver bakayım. Josefino rakı içiyormuş diye büyük madamların kulağına gidecek olsa dünyada benden daha fenakar olmazdı. Fakat Josefino rakı içer ama Rakım'ın yanında içer. Erkek sevdi ve sever. Ama Rakım'ı sevdi ve onu sever. Zira ertesi günü Beyoğlu'nda ilan olunmayacağını bilir. Ah benim akıllı Rakımcığım. Şu kafir Canan seni benim aguşumdan aldı. Ama vallahi kızcağıza darılmam. Ondan başka birisi almış olsaydı sen beni dahi yataklara serilmiş görürdün. Lakin Canan nereye gitti? Rakım çağıralım. Canan. Canan. Canan dışarıdan. Buyurun efendim. Efendisinin kendisini çağırması üzerine kızcağız sevine sevine geldi. Gerek Josefino'ya ve gerek efendisine ha bade sunar. Josefino'nun sözleri Rakım'ın alamını dağıtmış olduğu cihetle canı müzika ister. Josefino bizzat kalkar, gayet müferrih havalarla ortalığın evvelki ağız tadını tecdit eder.
Ondan sonra Canan dahi piyanoya oturup hem şarkı okur hem piyanoya dokunur. Ta saat on bir buçuğa on ikiye gelir. Josefino, Rakım, Rakım ne var? Josefino, bu akşam beni misafir kabul eder misin? Rakım bila tereddüt, hay hay canıma minnet. Hem kabul ederim hem de sen bana bu kadar tekellüfsüz bulunduğun için sana bir de teşekkür ederim. Josefino, ama bir şartı var. Rakım, nedir o bakalım? Josefino, sen yerinden kımıldanmayıp her geceki rahatını bozmayacaksın. Ben Canan'la beraber yatarım. Josefino'nun o gece dahi orada kalacağı ve kendisiyle beraber yatacağı Canan'ın çehresinde yeni bir takım sürur alametleri peyda etti. Rakım, hayır işte yalnız bu olmaz. Sen benim rahatımı istemiyor musun? Ben dadımın odasında pekala rahat ederim. Şimdi Canan kalkar benim yatağımın çarşaflarını değiştirir. Haydi Canan bakalım. Canan sevine sevine gider. Josefino, vay hani ya teklifsiz tekellüfsüz bulunacaktık ya. İşte sen rahatsız oldun. Rakım, hiç asla. Josefino, hem çarşaflarını niçin değiştiriyorsun? Rakım tebessümle, şayet istikrah edersin diye. Josefino, ben şimdi seni döveceğim. Vaktiyle sen benden, ben senden istikrah ettik mi? İşte ben bu gece seni misk gibi kokunu koklayarak yatağında yatardım. Rakım, şimdi bu latifeleri bırakalım da dadımdan yemeğimizi sual edelim. Josefino, vallahi istediğim gibi olmadı. Siz yine tekellüfata kalkıştınız. Rakım, bre canım, teklifsiz olalım diye aç mı kalalım? Hazır daha vaktimiz var. Eğer bir şeye ihtiyacımız varsa derhal tezviye ederiz. Dadı, dadıcığım. Fedai aşağıdan, buyur oğlum. Rakım, biraz buraya gelsene. Josefino, işte şimdi dadıyı darıltacağız. Rakım, dadıyı mı? Amma anlamışsın ha. Fedai geldiğinde Rakım akşama yiyecek ne olduğunu sorar. Mevsim patlıcan mevsimi olduğu için dadı bir ala patlıcanlı kebap, bir de ala oturtma ve bir patlıcan dolması ve bir de pilav olduğunu söylemekle beraber Fedai, korkarım bu akşam kokonayı bizde alıkoyacaksın. Rakım, evet yemeğimiz de kifayet eder ya. Fedai fevkalgaye bir memnuniyet tavrıyla, evet eder efendim, eder. Bizim sahanlarımız büyüktür. Sor kokonaya da eğer canı başka bir şey daha istiyorsa hemen yapıverelim. Yağımız var, şekerimiz var, pirincimiz var, hamdolsun her şeyimiz var. Josefino dadı kalfanın tavrı memnunanesini görünce onun dahi kendisini hüsnü kabul etmiş olduğunu anlamıştı. Bir de Rakım yemekleri tadar ve tarif edince şen Josefino çocuk gibi sevinerek, daha ne isteriz ki? Bu kadar yemek çoktur bile. Teşekkür ederim dadı kalfaya ki beni seviyor.
Rakım bu sözleri Dadı Kalfa'ya tercüme ve onun dahi cevabını Josefino tefhim eyledikten ve Dadı Kalfa gittikten sonra sen ne zannediyorsun Allah'ını seversen? Bizim Dadı Kalfa sevilecek insanları benden daha âlâ bilir. Sen burada altı ay misafir olsan Dadı Kalfa'nın bu geceki memnuniyetini altı ay müddet daha temdit etmiş olursun. Josefino, mesutsun Rakım, vallahi mesutsun. Yüzünü yerlere sürerek Cenab-ı Hakk'a dua ve teşekkür et. Rakım, evet Cenab-ı Hakk'ın hakkımda olan bunca lütuf ve ihsanını takdir etmeyecek kadar değilim madam. Benim gibi öksüz çocuğu bu kadar nimete gark etmek. Bana senin gibi dostlar vermek. Canan dahi işini bitirmiş olduğu cihetle geldi. Artık devri akdaha revaç verildi. Müzikalar, şarkılarla yemek vaktine kadar vakit geçirildi. Sofra kurmak vakti geldiğinde cümlesi işe yardım edip Josefino bizzat sofrayı kurmuş. Rakım, Dadı Kalfa'ya zahmet olmamak için aşağıdan yemekleri getirivermişti. Hepsi beraber sofraya oturup yemeği yediler. Bunların o geceki halini biri görseydi. Josefino'yu ya Rakım'ın validesi zannederdi yahut ablası. Zira bu dereceye kadar beyinlerinde tekellüf olmayıp Rakım adeta Josefino'dan bir sigara yapıvermesini rica ederdi. Bu muhabbet, bu ülfet saat üçe kadar devam eyledi. Ondan sonra Josefino Rakım'ın yatağına, Rakım dadısının odasına ve Canan dahi kendi yerine çekilmek üzere salon tahliye edildi. <laughs> Geçen defa olduğu gibi mutlaka bu defa dahi Josefino Canan'ı istintak eder. Aferin, iyi bildiniz. Hem de mutlaka bu defa Canan dahi kendisine bazı esrar keşfeyler. Hay hay. Çünkü kağıthane seyahati ve gece misafirliğinin ikinci defa olmasıyla beraber üç dört aydan beri dostluğun dahi biraz daha vüsat vermiş olması kızcağıza bu cüreti verebileceği hesap olunur. Acaba gerçekten vermiş mi ki? Vermiş ya. İşte size hikaye edelim de bakınız. Canan misafiri soyundurmak için yanına gidip de Josefino soyunmaya başladığı anda istintaka dahi mübaşeret eyledi. Josefino, ey söyle bakalım Canan Hanım, efendi seni hala sevmiyor mu? Canan cüzice bir hicapla, efendi beni niçin sevmesin? İşte gördünüz ya, bugünkü dargınlığı da bana değilmiş. Josefino, hayır muradım o değil. Seni hala kardeş gibi mi seviyor demek isterim. Canan çarna çar o mübarek humret yüzünü istila ederek kardeş gibi de seviyor, kız gibi de seviyor. Josefino, kızarma da daha ne gibi seviyor? Ben hepsini bilirim ya, sana da söyletmek istiyorum. Çünkü böyle şeyler bana lezzet verir. Canan ezilerek her türlü seviyor. Josefino, şöyle diyorum. Canan, söyledim ya işte. Josefino, söylemiyorsun ki. Hiç bu odada, bu yatakta beraber yattığınız var mı? Canan muzdarip olarak, of ustacığım. Ama artık çok soruyorsun. Josefino, soracağım. Evet, sormaya hakkım var. Ben senin validen gibi değil miyim? Canan, öylesiniz ustacığım. Josefino, iyi ya işte, benden validenden sırrını saklamamalı.
Doğru söyle bakalım. Efendi seni odalık etti mi? Ustasının bu derece ibramı üzerine Canan'ın malumumuz olan gayet hicabı yine baş göstererek Josefino'yu bırakıp kaçmak ister. Ama Josefino kendisini zapt ederek tazyikatında devam edince Canan çarna çar etti ustacığım. Josefino yalan. Canan vallahi etti. İki ay oluyor. Josefino derinden bir göğüs geçirmekle beraber fevkalgaye memnun olarak aferin Canan aferin. O işte şimdi tamamıyla müsterih oldum. Canan biraz daha cesaret bularak niçin ustacığım? Josefino ben bilirim niçin. Canan yok ama ben sizden sırrımı saklamadım ya. Siz de bildiğinizi benden saklamayınız. Biçare Canan'ın Josefino gibi hem efendisinin halini bilen hem de kendisi için Dadı Kalfa'dan sonra ikinci sırdaş olan bir kadının halledeceği bir hayli müşkülat olmasıyla kendisi ustasına esrarını keşfeylediği gibi onun dahi kendisine keşfi esrar etmesinde ısrar ederek Canan, ben hala Dadı Kalfa'ya bile söylememiş olduğum bu sırrı size söyledim de siz bana. Josefino, vay daha Dadı Kalfa bilmiyor mu? Canan, hayır ustacığım söylemedim. Josefino, niçin söylemedin? Ondan bir korkun mu var? Canan, yok. Josefino, hele hele korkun yoksa niçin söylemiyorsun? Canan, söylesem Dadı Kalfa memnun bile olur ama. Josefino, öyle olduktan sonra söylememekte mana ne? Canan, nasıl söyleyeyim ya, utanıyorum. Kızcağız şu utanıyorum sözünü o kadar bir hicap içinde söylemişti ki başka bir kız olsa göğsünü gere gere bil iftar söyleyeceği derkar olan bu sözü Dadı Kalfa'ya bile söylemekten utanan Canan hakkında Josefino'nun halisane muhabbeti bir kat daha müzdat oldu. Binaenaleyh kızın kendisine göstermiş olduğu emniyete mukabil Josefino, evet müsterih oldum. Şunun için müsterih oldum ki bak Rakım her ne kadar gayet akil, kamil bir çocuksa da gönlü henüz bir yere kemaliyle bağlanmamış olduğundan kendisini perişan edecek bir yere gönül bağlarsa gerek kendisinin gerek sizin perişan olduğunuzdan havf ederdim. İşte yine onun gibi bir delikanlının yüz binlerce frank servetini elden gidererek şimdi perişan olmuş idiğini bu akşam kendisi söyledi. Vakıa seni satın aldığı zamandan beri seviyordu. Böyle hemşire, kardeş muhabbetleri ise insanın gönlünü bağlamaz. Gönül yine kendisi için bağlanacak bir yer arar. İşte şimdi sana bağlanmış. Artık Rakım'ın hiçbir tarafa göz ucuyla bile bakmayacağından ben emin olabilirim. Sen de emin ol. Canan, canım ustacığım, size bir şey soracağım. Josefino saffeti kalple, sor kızım. Canan, hani ya şu bizim efendinin okuttuğu kızlar yok mu? Josefino, evet işte onların büyüğü el yevm ölüm halinde keyifsizmiş. Canan, ben de asıl onu soracağım ya, bizim efendi.
O kız için pek çok düşünmektedir de. Josefino, sen de bunu pek merak ediyorsun öyle mi? Canan bencesi değil. Efendisinin, efendinin bu kadar düşünmesini istemiyorum ustacığım. Josefino, çocukluk etme. Sana demincek demedim mi? Eğer efendi seni odalık etmek, etmeden olsaydı ne kadar düşünsen yeri vardı. Bundan sonra ise cennetten huri çıksa fayda yok. Ben Rakım Efendi'yi senden çok ve senden âlâ tanırım. Canan Josefino'yu kucaklayıp öperek, ah benim ustacığım. Vallahi yüreğime rahatlık verdin. Josefino o dahi kızcağızı öperek, bak kahpeye bir kere. Ne vakit Rakım'a sahip olmuş, ne vakit de kıskanmaya başlamış. Seni yaramaz kızcağız seni. İşte bu gece Canan'ın Josefino'ya keşfeylediği esrar şu müşafeheden malum olacak şeyler olup bunları henüz Dadı Kalfa dahi bilmediği cihetle gerçekten esrardan addolunacakları derkardır. Müşafehe-i mezküreden sonra Josefino yatağına girmiş olduğu cihetle Canan dahi odasına geldi. Geldi ama odasını hali ve tenha bulmadı. Yarım saatten beri kendisine muntazır olan koca Rakım, Canan'ın Josefino ile etmiş olduğu lakırdıları hemen tamamen dinlemişti. Kız efendisini böyle nagehani denilecek bir suretle odasında görünce ve Josefino ile sırren söyleşmiş olduğu şeyleri işitmiş olacağını dahi hükmedince bir aralık korkarak benzi atmıştı. Lakin Rakım'ın çehresinde kendi havfının artmasını mucip olacak alamat göremediğine ve gündüzki hallerin bütün bütün zail olmuş idiğini müşahede eylediğine mebni müsterih olduğu misilli efendisi sükût emreder o yolda salavat parmağını dudağı üzerine koymuş bulunduğu cihetle ses dahi çıkaramadı. Bundan sonra bir fısıltı dahi Canan'ın odasında başladı. Zira Josefino ile aralarında yalnız bir Bağdadi duvar bulunduğu cihetle cehren konuşmaya mahal yoktu. Fakat bu fısıltıya kulak verecek olsa yine Josefino'nun Canan'a vermiş olduğu teminatı teyit eder şeylerden başka bir şey değildi. Biz burada hep o teminatı tekrarla niçin teksiri sevat edelim? Yalnız Rakım'ın şu lakırdısını yazmış olsak kafidir.
Dadı uyudu. Beni uyku tutmadı da onun için geldim Canan. Bir çeyrek yirmi dakika sonra bu fısıltı dahi bitip bir sükût-ı umumi hane içinde herkesin hab-ı şirine varmış olduğuna delalet eylemişti. Mevsim yaz olmak ve Canan zaten ki te, talimatlı bulunmak hasebiyle sabah erkenden ve fakat ne kadar erkenden olsa nihayet saat onda efendisini, hayır efendiciğini uyandırmış ve o dahi güya Dadı Kalfa'ya duyurmamak için onun odasındaki yatağına nakli mekan için kalkıp karanlık odaya gelmiştiyse de Dadı Kalfa yatağında olmayıp aşağıdan tencereleri, sahanları tıkırdatmakta olduğunu görünce desene ki Dadı Kalfa'ya da işi anlattık. Zararı yok. Hep arzu ettiği şey bu değil miydi? İşte varsın buna da memnun olsun diye masumane bir hülya ile yatağına girip uyumuştu. Saat on ikide herkes uyandığı cihetle Rakım dahi tekrar uyandı. Sabah keyfinin en alası kışa mahsus olduğundan Josefino yazın bahçeye karşı edilen sabah keyfini o kadar lezzetli bulamayarak muha, muahazza saat bire kadar keyifler yetiştirildikten sonra kalktı giyindi. Rakım'a veda ederek çıktı işine gitti. Hani ya Rakım saat onda karanlık odaya tebdili mekan ettiği zaman varsın Dadı Kalfa dahi memnun olsun filan dememiş miydi? Bu zannının kemaliyle aksini müşahede ederse taaccüp eyler misiniz? Dadı Kalfa'da bir yüz, bir surat, bir çehre ki maazallah. Hatta o gün çarşıdan alınacak büyük bir şey varsa haber verilmesi hakkında Rakım kendisinden emir istedik de hiçbir şeye lüzum olmadığı cevabının her harfini birer taş gibi fırlatıp Rakım'ın kafasına vurmuştu. Çok şey. Bizim Dadı Kalfa ha. Evet, işte Rakım'ı evladı gibi sevip Canan'ı dahi kızı gibi severek ikisini baş göz etmeyi kendisi için en büyük fahr addeden bizim Dadı Kalfa'da bu kadar hiddet ve surat vardı.